Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu, Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Şu anda Sigrou Fix semtindeyiz. Sigrou Fix, e, Akropol'den bir önceki e, metro durağı ve e, semtin bölümü e, Kukaki'ye bağlı e, bir dairedeyiz. E, burası beşinci katta e, elli metrekare bir daire. E, renovasyon görmüş. Gelin isterseniz evi gezelim. E, burası oturma odası. elli metrekarelik bir ev için e, iki tane e, bir artı bir e, diyelim e, ve e, çok çok büyük de e, bir balkonu var. Gelin mutfağa, mutfağı görelim. Mutfak biraz dar ama elli metrekarelik bir yer için e, bu kadar çıkıyor. Burada ufak bir balkon var. Şuradan bir girin. Çok güzel bir renovasyonu var. Bölüm, semtin bölümü olarak metro istasyonuna çok yakın. Açık, önü açık bir yer. Gelin balkona çıkalım. Ben balkonu seviyorum. Balkon, Yunanistan'da balkon çok kullanılan bir şey. İnsanlar balkonda yaşıyor. altı ay içeride, altı ay dışarıdayız. Burası balkonu. Burada şöyle bir detay var. Eski, burası eski bir ev, renove edilmiş bir yer. Bu, bu detayı burada bu şekilde bırakmışlar. Şimdi bar, barbeküyü bu tarafa alacağız. Burada da e, bu olacak. E, güzel bir masa ve keyifli bir yer. Keyifli bir daire. E, güzel bir yer. Burası yatak odası. E, güzel bir renovasyon bana göre. E, klimalarıyla, e, solar e, termosifonuyla e, mobilya, mobilyalı satılıyor. Sadece bu yanlış gelmiş. E, bu biraz daha küçük olacak. E, dairemiz bu. Bugün pazar. E, bugün başka bir video çekmeyeceğim. Güzel detayları var. E, buradan e, altı yüz yedi yüz kira alınabilir. E, fiyatla alakalı e, mal sahibi e, yeni çıkardı bunu. iki yüz elli bin euro istiyor ama sanırım e, iyi bir pazarlık payı e, olabilir burada. Bu Golden Vize için hazırlanan e, bir daire. E, gelin banyoyu görelim. Burası banyosu. E, çok güzel, e, çok güzel malzemeler kullanılmış. Hiç e, cimrilik yapılmamış. E, çok güzel e, bir daire.
Golden Vize ile alakalı söyleyebileceğim ekstra bir şey yok. Durum aynı. Herhangi bir değişiklik yok. Biz ev görmeye devam ediyoruz. Ev seçmeye devam ediyoruz. Sanırım bir ayımız var. Şu anda kredili evleri kabul etmiyoruz artık. Satışa hazır evleri takip etmeye çalışıyoruz. Bakanlık oturum izni başvurularını elektronik olarak alacağını söylemeye başladı. Bu da çok iyi bir şey çünkü sadece evi almak önemli değil, başvuruyu da yapabilmek önemli. Oturum izni bacağından haberler bunlar. Kanalı takip edin, bildirimleri açın. Be- beğenirseniz beğen tuşuna basın ve arkadaşlarınızla paylaşın. Kendinize iyi bakın. Yunanistan'dan bay bay diyorum. Görüşmek